Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki sunumu birlikte işleyeceğiz. Ben size GDO hakkında bilgi vermek istedim. Başlık olarak özellikle ben transgenik ürünler şeklinde verdim. Çünkü GDO dediğimizde genelde hepimizin kafasında şekillenen bir algı var. Hani bu algıyı kırmak adına ve de birilerine bir şey öğretmek istediğimizde genelde kafada bir soru işareti oluşturarak öğrettiğimizde daha kalıcı oluyor. O yüzden başlığımızı GDO şeklinde değil de transgenik ürünler şeklinde vermek istedim. Hemen giriş yapıyorum. Öncelikle bu GDO dediğimiz kavram nedir? GDO dediğimiz yani genetiği değiştirilmiş organizmalar, biyoteknik yöntem ve metotlarla kendi türü dışında bir türden gen aktarılarak belirli özellikleri değiştirilmiş bitki, hayvan ya da organizmalara biz genetiği değiştirilmiş organizmalar ya da transgenik ürünler diyoruz. Bu teknolojiyi de, yani bunları gerçekleştirirken kullanmış olduğumuz teknolojiye de rekombinant DNA teknolojisi diyoruz. Bunun birçok tanımı bulunmaktadır. Yani genetik mühendisliği teknolojisi kullandığımızda üretilen organizmalara literatürde genelde genetiği değiştirilmiş organizmalar dediğimiz GDO kısaltması veyahut da genetiği değiştirilmiş ürünler dediğimiz GD, birçok GMO, GM şeklinde tanımlamalar yapılmaktadır. Bütün bu organizmalara aktarılan genleri ise biz transgen diyoruz arkadaşlar. Yani aktarılmış gen. Genel anlamıyla baktığımızda biyoteknolojiyi şu şekilde tanımlayabiliriz. Canlı organizmaları ya da bunlardan elde edilen ürünleri kullanarak yeni ürün ve hizmetlerin üretilmesi olarak da tanımlayabiliriz. Bu klasik biyoteknoloji tanımı içerisinde bizim günlük olarak mayalamış olduğumuz bu sütten yoğurt, peynir yapımı, üzüm şiresinden şarap üretilmesi örnek gösterilebilir. Ve bu da bu teknolojinin bize binlerce yıldır hizmet vermiş olduğunu göstermektedir. Peki GDO'lara neden gerek vardır diye baktığımızda, İnsanoğlu tarım devrimini başlattığı günden bu yana sürekli bir doğaya müdahale etmekte, evcilleştirdiği hayvanların ve bitkilerin genetik yapılarını iyileştirme çabaları sarf etmektedir. Islah çalışmaları da arzu edilen niteliklere sahip olan bireylerin, bitki ya da hayvan olsun fark etmiyor, seçilmesiyle başlamış ve daha sonrasında melezleme, radyasyonla mutasyon ıslahı gibi gelişen tekniklerle devam etmiştir.
Dünya üzerindeki nüfusun artmasıyla birlikte de bu çabalar daha da hızlanmış, zamanla yeni teknikler geliştirilmiş ve tarımla uğraşan da yeni bilim dalları ortaya çıkmıştır. Bunun en etkin sebebi de arkadaşlar gıdadır tabii ki. İnsanların yeterli gıda maddesi bulamayarak büyük bir felakete uğrayacakları öngörüsü de tarımsal tekniklerin gelişmesini ve üretimdeki artış talebi nedeniyle bu yöntemler gerçekleşmiştir. 20. yüzyılı başlarından itibaren genetik biliminde meydana gelen gelişmelerin bitki ve hayvan ıslahında yaygın olarak kullanılması, yüksek verimli bitki çeşit ve hayvan ırklarının geliştirilmesine olanak sağlamıştır. Hastalıklara karşı dayanıklı olsun diye örneğin pamuğa böcek öldürücü bir genin eklenmesi ya da balık geninin domatese aktarılmasıyla oluşturan organizmalara da biz örnek verebiliriz. Balık genine de domates, şöyle söyleyelim, balıkların suya dayanıklı olmasını sağlayan geni alıp domatese aktarıyoruz ki domatesin soğuk ortamlarda da geliştirilmesini sağlıyoruz bu şekilde. Biyoteknolojinin gelişimine baktığımızda şu şekilde arkadaşlar grafikte klasik biyoteknolojiden modern biyoteknolojiye doğru ilerlerken karmaşıklık düzeyi sürekli artmıştır ve gelişim ilerlemiştir. İlk başta fermentasyon dediğimiz olayla başlayıp daha sonra biyolojik azot fiksasyonu, bitki doku kültürü, hayvanlarda embriyo transferi, monoklonal antikor üretimi, rekombinant DNA teknolojisi, mikroorganizma genetik mühendisliği, bitkilerde genetik mühendisliği ve hayvanlarda genetik mühendisliği şeklinde yol kat etmiştir. GDO'nun doğuşu Mendel teorisi üzerine kurulmuş olan klasik bitki ve hayvan ıslahının çok uzun sürede gerçekleşmesinden dolayı bilim adamları bu süreçten tasarruf etmek adına canlıların genlerindeki değişmeyi bu ıslah yöntemlerinin hani kendi seyrine bırakmak yerine gelişen DNA biliminden faydalanarak direkt olarak hedeflemiş oldukları dokuyu değiştirmeyi amaçlamışlardır. Bunun üzerine de GDO'lu ürünler birer birer ortaya çıkmıştır. Aktarılacak gen önce bulunduğu canlının DNA'sından kesilerek çıkarılıyor. Ve bu vektör adı verilen bir taşıyıcı virüs ile bu gen DNA molekülüne yapıştırılıyor. Tabii bu virüs olmak zorunda değil arkadaşlar. Vektörlerin birçok çeşitleri var. Burada örnek olarak virüsü verdik. Bu şekilde de tanımlarsak biz canlının gen diziliminin değiştirilmesi ya da ona kendi doğasında bulunmayan bambaşka bir karakter kazandırılması yoluyla elde edilen canlı organizmalara biz genetiği değiştirilmiş organizmalar adını vermekteyiz.
Burada da şöyle size anlatayım arkadaşlar. Genetiği değiştirilmiş organizmaların oluş şeklini şematize etmişiz. Şöyle ki, burada DNA teknolojisi kullanarak, bu rekombinant DNA teknolojisini kullanarak biz insektisitlere karşı etkili olan bitkiler üretmek istiyoruz. Bu durumda ne yapıyoruz? İnsektisit genini alıyoruz, hemen restriksiyon enzimleriyle kesiyoruz istenilen gen bölgesini. Kestiğimiz o gen bölgesini alıyoruz. Bizim plazmit vektörümüzde de gene o gen bölgesine eş gelecek şekilde kesitlerle restriksiyon enzimiyle geni kesiyoruz ve bunları birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra bu yapıyı alıyoruz, tekrardan bitki hücresi içerisine yerleştiriyoruz. Bitki hücresi içerisinde de üremeye bırakıyoruz. Üreme olduktan sonra bizim istediğimiz oluşan genler, yani insektisit özelliğine sahip olan genleri buradan seçiyoruz ve yeni kültür içerisine aktarıyoruz. Bu kültür içerisinde de bunları çoğaltıyoruz. Şu şekilde tekrar edelim arkadaşlar. Bizim buradaki istediğimiz amaç insektisit, yani böceklere karşı koruma özelliği olan bitkiler üretmek. Bu nedenle istediğimiz geni restriksiyon enzimleriyle kesiyoruz. Aynı şekilde bizim vektörümüzde de bulunan ilgili bölgeyi kesip daha sonra ligaz enzimiyle yapıştırıp bu yapıyı bitki kültürü içerisine koyuyoruz. Oluşan insektisit özelliğine sahip bitkileri buradan seçip yeni kültürümüzün içerisine koyuyoruz ve buradan da bitkilerin üretilmesini sağlıyoruz, yayılımını sağlıyoruz. Ve daha sonra bu insektisit özelliğine sahip olan bitkileri yiyen hayvanlar, böcekler de ne oluyor? Ölüyorlar arkadaşlar. Bitkilerde gen aktarım nedenlerine baktığımızda herbisit dediğimiz ve böceklere karşı dayanıklılık kazanması. Herbisit de zirai ilaç oluyor arkadaşlar. Bu istenmeyen otlara karşı kullanılan ilaçlar, ayrık otu vesaire gibi. Bunlar bitkilere şöyle zarar veriyor. Eğer herbisitler bitkinin kök ya da yapraklarından girerse kalıcı etkisini kendi üzerinde de gösteriyor ve tüketildiğinde de, tüketmiş olduğumuz bitkilerde bizler üzerinde de gösteriyor. Bu nedenle herbisit ve böceklere karşı dayanıklılık kazandırılması, virüsler, fungus, bakteri ve bitki parazitlerine karşı dirençlilik kazanması, çevre koşullarına karşı tolerans, azot fiksasyonu ve ürün miktarının geliştirilmesi. Azot fiksasyonu dediğimiz olay da arkadaşlar atmosferde bol miktarda biliyorsunuz azot molekülü bulunmaktadır. Bunu en az zararı olan basamağa indirgemek amaçlı yapmış olduğumuz yöntem. Geç olgunlaşmayı daha hızlandırmak için besinsel özelliklerin geliştirilmesi, erkek kısırlık, sekonder metabolit, ilaç ve aşı benzeri üretimler için kullanılmaktadır bu gen aktarımı bitkilerde.
Bitkilerdeki gen transfer aşamalarına baktığımızda ilk olarak DNA ekstraksiyonu aşaması vardır. Bu basamakta biz istenilen organizmanın tüm DNA'sını ekstrakte ediyoruz. Daha sonra tek bir genin klonlanması. Burada da DNA içerisindeki genin yeri tespit ediliyor ve ondan sonra kopyalama işlemimiz gerçekleşiyor. Sonraki basamağımız genin dizayn edilmesi. İlgili gen kopyalandıktan sonra bitki içerisinde ekspresi olabilmesi için modifiye ediliyor. Eksprese dediğimizde arkadaşlar bir genin kendisini ifade edebilmesi. Yani evet ben bu özelliği taşıyorum şeklinde ifade edebilmesi için modifiye ediliyor. Yani değiştiriliyor. Transformasyon aşamasında da genin modifiye edilmesinden sonra çeşitli transformasyon metotlarından bir tanesi hangisi uygunsa onu seçiyoruz. Kullandıktan sonra klonlanmış yeni genler bitki hücrelerine aktarılıyor. Son basamakta geri çaprazlama dediğimiz basamak. Bu yöntem ile de yüksek verimli elit transgenik yeni haklar elde edilmeye çalışılıyor. Burada da şu şekilde arkadaşlar az önce anlattığım gibi doku kültürü içinde kullanılan doku örneğini bir direkt tamamını alıp DNA ekstraksiyonu yapabiliyoruz enzimler sayesinde. RNAz ya da proteaz enzimler gibi. Buradan DNA'yı direkt ekstrakte edebiliyoruz. Bir diğer yöntem de doku kültürü için kullanılan bireysel hücreyi alıyoruz. Gene hücre kültürü içerisine koyuyoruz. Burada çoğaltıyoruz ve ileride kullanmak için dondurulmuş doku kültürlerinde saklayabiliyoruz. Bunun için de gördüğünüz üzere -196 santigrat derecedeki nitrojen sıvısı içerisinde saklama yapabiliyoruz. Hayvanlarda gen aktarım nedenlerine baktığımızda da insan terapötik proteinlerin üretimi için. Terapötik proteinler dediğimizde sağaltıcı proteinler, yani tedavi etme amaçlı olarak oluşturulmuş olan proteinler arkadaşlar. Organ ve doku nakillerin, insan sütüne benzer inek sütü yapımı, insan sütüne hastalıkların hayvan modelleri, hücre terapisi ve hastalık direnci, et, süt ve benzeri üretimin artışı ve özelliklerinin iyileştirilmesi için kullanmaktayız. Burada da büyüme hormonu aktarılan transgenik fareyi gösteriyoruz. Normal bir fare 24 gram ağırlığındayken büyüme hormonu aktardığımız transgenik fareye baktığımızda ortalama 44 gram ağırlığındadır. Genetiği değiştirilmiş yani transgenik dediğimiz hayvanlar. Bunların tanımı genomlarında kendine ait olmayan bir geni taşıyan hayvan diyebiliriz. Yani transgenik hayvan dediğimizde biz kendi genine ait olmayan yabancı bir geni taşıyor.
Peki niçin transgenik hayvanlar üretiliyor? Ne amaçla üretildi diye soracak olursak da genetik şifrenin çözülmesi, fizyolojik sistemlerin genetik kodunun belirlenmesi, genetik olarak hastalık modellerinin geliştirilmesi, yeni özellikle hayvanların üretilmesi ve yeni hayvansal ürünlerin üretilmesi. Burada da arkadaşlar size şu örneği veriyorum. Dolly gibi düşünün. Mesela siyah yüzlü bir koyunumuz var üst tarafta. Altta da beyaz yüzlü koyunumuz var. Bunların hücrelerini alıp yeni bir birey elde etmek istiyoruz. Yeni bir döl elde etmek istiyoruz. Şimdi siyah yüzlü koyundan biz yumurta hücresini alıyoruz. Ve yumurta hücresini aldığımızda çekirdeğini uzaklaştırıyoruz. Beyaz yüzlü koyundan da yine hücreyi alıyoruz çekirdekli bir şekilde. Ve çekirdeği uzaklaştırılmış siyah yüzlü koyunun yumurta hücresiyle beyaz yüzlü koyunun çekirdekli hücresini birleştiriyoruz. Hücre kaynaştıktan sonra hücreyle yumurta kaynaşıyor ve embriyo şekilleniyor. Biz oluşan bu embriyoyu ne yapıyoruz? Siyah yüzlü koyuna naklediyoruz. Siyah yüzlü olan dişi koyuna naklediyoruz arkadaşlar. Ve siyah yüzlü dişi koyundan çıkan yavruya baktığımızda beyaz yüzlü koyun oluyor. Burada aktarmak istediğimiz, asıl anlatılmak istenen konu, ikisinin de biz hücresini aldık. Yalnız yumurta vericisi olan dişinin çekirdeğini uzaklaştırdık. Çekirdeği biz kimden aldık? Beyaz yüzlü koyundan aldık. Beyaz yüzlü koyundan aldığımız için çekirdeği oluşan yavru beyaz yüzlü koyuna benzemektedir. Çünkü çekirdek asıl, yani çekirdek DNA'nın bulduğu çekirdektir. Asıl genetik özellikleri taşıyan yapı. Biyolojik çeşitliliğe etkisine baktığımızda da gen transferi esnasında istemsiz gen kaçışları meydana gelebilmektedir. Yeni aktarılan genlerin doğal bitki türünü atlayarak bulundukları çevredeki doğal türlerde genetik çeşitliliğin kaybına neden olması olabilir. Yabani türlerin doğal yapılarında sapmalara neden olmaları, tek yönlü kimyasal kullanılmasından kaynaklanan tek yönlü evrimin ekosistemdeki tür dağılımını ve dengeleri bozmaları söyleyebiliriz. GDO saptanmasında da iki tane temel strateji vardır. Bunlar modifiye gen tarafından üretilen bir protein veya genetik materyalin kendisinin saptanması. Gerek protein, gerekse DNA kalitatif ve kantitatif olarak GDO'lardan saptanabilmektedir. GDO'ların saptanmasında genellikle nükleik asit ve protein bazlı metotlar kullanılmaktadır. Bu metotlar da DNA bazlı metotlar içerisinde PCR, GDO'ların saptanmasında kullanılan en etkili tekniklerden bir tanesidir. Bu amaçla da multiplex PCR, kantitatif kompetitif PCR, real-time PCR kullanılmakta. Protein bazlı metotlar içerisine baktığımızda da kompetitif ELISA ve Western blot yöntemleri dediğimiz yöntemler protein bazlı olanlarda da yaygın olarak kullanılmaktadır.
Bir de şöyle bir soru oluşuyor arkadaşlar kafamızda. GDO dediğimiz şey faydalı mı, zararlı mı? Yani çünkü bunun için birçok görüş ortaya çıkmış ve var olan çatışma hala devam etmektedir bu konuda. Çünkü genetiği değiştirilmiş organizmaları destekleyenler insanlığa faydalarının sınırsız olduğuna ve GDO'ların dünyanın önemli tarım, sağlık ve ekolojik problemlerini potansiyel olarak çözebileceğine inanmakta. GDO karşıtı düşünceler ise sağlık, çevre ve gelişmekte olan ülkelerdeki çiftçilerin geçimini sağlaması gibi gerçekçi olmayan korkulardan ziyade mantıksız korkular ve ticari koruma siyasetinden kaynaklandığını düşünmekte. Şöyle açıklayalım arkadaşlar onu. GDO'nun faydaları nelerdir? Baktığımızda besin kalitesinin ve sağlığa yönelik faydaların artırılması için kullanıyoruz biz. Meyve ve sebzelerin raf ömrünü ve kalitesini arttırmak için, bitkisel ve hayvansal ürün verimlerinin artırılması, yenilenebilir aşı ve ilaç üretimi, insan hastalıklarının tedavisinde ve organ naklinde kullanılması. Buna benzer örnekle şunu verebilirim arkadaşlar. Bir fare üstüne kulak, kopan kulak dikiliyor ve o kulak fare üstünde canlı bir şekilde devam ediyor, yaşamını sürdürmeye diyeyim, hücreleri yaşamayı sürdürmeye devam ediyor ve o kulağı alıp daha sonra insanı nakledebiliyor. Bununla ilgili bir makale vardı. Merak ederseniz açıp bakabilirsiniz. Fare üstünde kulağın yetiştirilmesi. Bir diğeri biyofabrikalar ve endüstriyel kullanım için ürün ham materyali olarak kullanmak ve çevresel faydaları diyebiliriz. Transgenik ürünler öncelikle daha az ilaçlama gerektirdiğinden çiftçiler arasında girdi masraflarını azaltmaktadır. Çevre açısından ise daha az tarımsal kimyasal kullanımının olumlu etkisi kesinlikle yadsınamaz. Ürünleri ilaçlarken ya da yabancı ot mücadelesi için tarla sürümleri sırasında kullanılan traktörlerin doğaya salmış olduğu karbondioksit miktarının, yani bu sera gazı salınımının azalıyor olması da çevre açısından yararlı faktörler arasındadır. Bunlara ek olarak da herbisitlere dayanıklı soya ya da mısır çeşitlerinin en az toprak işlemesi, hatta hiç toprak sürümü yapılmadan önceki yılın saf kalıntıları üzerine ekimin mümkün olduğu bölgelerde toprak erozyonu da gözle görülür bir oranda azalmıştır. Yapılan bilimsel çalışmalar, GDO'lu mısırların klasik mısırlara göre önemli ölçüde daha az fumosin içerdiğini göstermiştir. Bu fumosin dediğimiz madde de kansere neden olan maddedir arkadaşlar.
Zararlı böceklere karşı kendi zehrini üreten mısır çeşitleri, Bacillus thuringiens'ten alınan bir genle bu böcekler için zehirli olan ancak başka canlılara zarar vermeyen madde üretimi sağlanıyor. Asya ülkelerinde görülen kronik beslenme yoksunluğuna yönelik demir ve vitaminlerden zenginleştirilmiş pirinç üretilmiştir aynı şekilde. Tabii bunların zararları da söz konusudur. Zararlarına baktığımızda da besin kalitesindeki değişiklik ve gıda güvenliği açısından kafada bir soru işareti oluşturmuştur. Bazı insanlarda alerjik reaksiyonlar veyahut da toksik etkiler göstermiştir. Yani bu arkadaşlar kullandığımız ilaçlarda da oluyor. Bazı bünyeler daha hassas olduğu için bunlara farklı etkiler gösterebiliyor. Bu ürünün tamamen zararlı olduğu anlamına gelmez. Bu kişinin bağışıklığına ve kişinin yapısına göre değişim göstermektedir. Gen patentleme ve terminatör teknolojisinin etkisi, genetiği değiştirilmiş gıdaların etkilenmesiyle ilgili kaygılar, çevresel kaygılar, bilinmeyen korkular ki büyük çoğunluğunu bilinmeyen korkular oluşturmaktadır zararları arasında. Biyolojik ve genetik çeşitliliğin tehdidi. Şöyle ki tek bir çeşit, yani verimli ürün bu dediğimizde sürekli onu üreteceğimiz için diğer çeşitliliğe karşı bir tehdit oluşturabiliyor. Çeşitli grupların kaygıları, dini, kültürel ve etik kaygılar da zararlar arasında yer almaktadır. İnsan sağlığına etkilerine baktığımızda yapılan araştırmalar sonucunda antibiyotiklere karşı direnç şekillenmiş, alerjenite, toksite gibi etkiler tespit edilmiştir. Gıda alerjisi ve kısırlık gelişebilir diye bir görüş öne atılmış ama daha net bir şekilde kanıtlanmamıştır arkadaşlar. GDO'lu pirinçle vücudumuzun vitamin sentezi yeteneği azalabilir ya da yok olabilir. Şöyle ki, evet pirinçler normalde vitamin veriyorlar ama bu az önce söylemiş olduğum vitamin ve demir deposu şeklinde üretilen pirince baktığımızda bunlar vitamin sentezine ek bir katkı sağladığı için vücut zaten hazır geliyor deyip kendi üretimini belli bir kapasiteye indirebilir ve zamanla bunu yok edebilir şeklinde bir korku oluşmakta. Ancak genetiği değiştirilmiş ürünlerin sağlık üzerinde özellikle uzun dönemde yaratabilecekleri etkiler üzerinde henüz kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Peki GDO'lar doğal çevreyi bozar mı? Bir de böyle bir soru işareti oluşmuştur. Doğal çevreyi bozan en önemli faktörlerden birisi insanın bizzat kendisidir arkadaşlar. Buna paralel olarak da organik tarım dahil her türlü tarımsal üretimin çevre üzerinde mutlaka olumsuz bir etkisi vardır. Bunu da kabul ediyoruz.
Aslında buradaki önemli olan çatışma şudur ki, hani evet bir zarar verilecek çevreye çünkü müdahale var. Dışarıdan müdahale olduğunda bir şekilde zarar görecek çevre. Önemli olan doğanın bunu onarıp onaramayacağı. Yani şu şekilde düşünebiliriz. İlaç da eğer yeterli dozda verilmezse ne olacak? Etkisini göstermeyecek. Yeterli dozdan fazla verirse zehir etkisi oluşturacak. Burada da aynı şey. Biz GDO'yu kullanabiliriz. Ama doğanın onarıp onarmayacağı şekilde zararın oranını tespit etmemiz lazım. Eğer doğa bunu onarabiliyorsa herhangi bir problem söz konusu değildir. Şu ana kadar piyasaya sürülmüş olan tüm ürünlerde ekolojik denge üzerindeki olası olumsuz etkiler bilimsel veriler ışığında değerlendirilmiş, bu risk analizlerinin ardından da üretim izinleri verilmiştir. Örneğin son derece sıkı olduğunu bildiğimiz Avrupa Birliği biyogüvenlik mevzuatına göre transgenik ürünlerin insan gıdası ve hayvan yemi olarak tüketilmesi için risk değerlendirilmesi merkezi olarak EFSA tarafından yapılır ve tüm ülkelerde buna uymak durumundadır. Yine Avrupa Birliği mevzuatına göre her bir transgenik ürünün çevre üzerindeki olası etkileri o ürünün ekiminin yapılacağı her bir ülkede ayrı ayrı ve birbirinden bağımsız olarak o bölgenin özelliklerine göre değerlendirilip daha önceden ilgili direktif ve çerçevesi çizilmiş bilimsel yöntemlere göre yapılmaktadır. Sonuç olarak baktığımızda dünyada genetik yapısı değiştirilmiş canlıların bunlardan elde edilen gıdaların dağılımı hızla artmaktadır. Mısır, soya, yağ, un, nişasta, glikoz şurubu, sakkaroz, bisküvi, kraker, şekerlemeler, çikolata, hazır çorba olmak üzere ve özellikle de mısır ve soya yem olarak tüketen tavuk ve benzeri hayvanlardan elde edilen gıdalar ile pamuk GDO'lu olma riski taşıyan tarımsal ürünlerin başında yer almaktadır. Bu ürünlerin özellikle insan sağlığı üzerinde kısa ve uzun dönemde oluşturacağı etkiler ise yeterince bilinmemektedir. Birçok olumlu etkilere sahip olmakla birlikte güvenliği halen çok tartışılan, geçmişe henüz yeni olan, farklı görüşlerin ortaya atıldığı ve bilinmeyenleri de içeren bir konu olduğundan dolayı genetiği değiştirilmiş organizmalarla ilgili alanda daha ileri çalışmaların yapılması ve kontrol önlemlerinin alınması gerekmektedir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.